Tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlarım, değerli dernek üyelerim. Bir kısmınızı bugün ilk defa görüyorum, tanışmıyorduk ama iyi ki geldiniz, tanıştık. Çok da güzel zaman geçirdik. Ben burada yaşıyorum. Benimle ilgili öğrenmek istedikleriniz varsa onları da söyleyebilirim. Onun dışında ben daha önce Karşıyaka'daydım. Orada televizyon programı yapıyordum edebiyat gruplarında. Biraz edebiyatla, şiirle merakım var. Buraya geldikten sonra da eğer yolunuz düşerse hepinizi bekliyorum. Ayda bir burada bir sanat merkezinde Şiirli Saatler diye program yapıyorum.
Bir dakika, orası nerede?
Gün Işığı Sanat Bahçesi.
Yer olarak tam neresi?
Hıdırlık Mahallesi'nde.
Ya onu seninle özel konuşayım ben.
Ya ben zaten afiş hazırlanıyor her ay. Gruba da atabilirim isterseniz.
Gelir, at, iyi olur.
Ayda bir yapıyorum işte, her ayın ikinci çarşambası. Bu geçtiğimiz hafta vardı. Her ay belli bir konu ben belirliyorum. Yani programı tamamen ben yaptığım için. Mesela bu geçtiğimiz hafta Platon'un mağara alegorisini işledim ben. Gölgeler ve gerçekler üzerine bir konuşma, yani daha doğrusu sohbet oldu. Benim yaptığım programlarda ben tek başıma konuşmaktan çok hoşlanmıyorum. Yani bir interaktif programlar her zaman hoşuma gidiyor. İşte bir ay önce de 1 Mayıs'ta bir program yapmıştım İzmir'de. Orada da aynı şekilde öyle. Her ayın ikinci çarşambası saat 17 Gün Işığı Sanat Merkezi. Bunu aklınızda tutabilirseniz beklerim. Önümüzdeki Haziran ayında da var yine. Büyük olasılıkla Neyzen Tevfik'i işlemeyi düşünüyorum Haziran ayında. Onun o işte o sofistik bakış açısını, işte her şeyden geçmeyi falan. Tabii böyle konular belirliyoruz, sohbet ediyoruz. Aynı zamanda işte böyle bağlaması olan arkadaşlarımız oluyor, gitarı olan arkadaşlarımız. Şiirler, şarkılar, türküler de söylüyoruz. Çoğunuzun bildiği gibi Yazıder adına Ocak ayında Ben Nazım diye bir etkinlik yaptık.
Çok güzel olmuştu.
Seferihisar'da. Evet.
Sunum güzeldi.
Gerçekten o Seferihisar'da büyük yankı uyandırmış. Belediyedekiler diyorlar ki Çağan Irmak Salonu şimdiye kadar hiç dolmamıştı.
Doldu taştı.
Gerçekten yerlere falan oturdular <laughs> böyle gelenler.
Sandalyeler getirdiler, doldu.
Evet, hatta bana geçen gün Kültür Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar dediler ki bir program daha yapsanız da siz, sen Çağan Irmak dolsun çünkü çok dolmuyormuş orası herhalde. Tamam dedim, yaparız dedim. Yani bunlarla uğraşıyorum ben burada. 3 tane şiir kitabım var bu arada. 3 kitabım var yazmış olduğum. Geçemeyeceğim buradan.
Göster kitaplarını arkadaşlar bence.
Şöyle sırayla göstereyim. Bu Ben Bir Yusufçuktum. Bu 4 yıl önce yayınladığım ilk kitabım işte bu 40 yıllık şiirlerin bir karması oldu. Yani bu 16 yaşında yazdığım şiir de var bunun içinde. İşte o döneme kadar yazdığım şiirler vardı. Ben tabii 9 yaşından beri aşağı yukarı şiir yazdığımı söyleyebilirim. Onu da niye kesin söyleyebiliyorum? 9 yaşındayken, ilkokul 4'teyken sanırım öğretmenim o bölgenin yerel gazetesine şiirimi göndermiş. O gazetede yayınlanmıştı. O gazeteyi hala sakladığım için. <laughs> O yüzden diyorum 9 yaşından beri yazıyorum diyorum. İkinci kitabım Tanrı Zar Atmaz. Bu çoğunuzun da bildiği gibi Einstein'ın bir sözü. Tanrı zar atmaz. O dönem için evet, yani bu şöyle, geçen gün arkadaşlarıma da söyledim. O Platon'un mağara alegorisini işlerken, konuşurken ben dedim Tanrı Zar Atmaz kitabım mağaradan kafamı çıkardığım zaman, güneşi gördüğüm zaman, daha sonra da geçen yıl yayınlanan Yol ve Göz kitabım var. Bu da dedim mağaradan çıkıp da dışarıyı gördüğüm zaman <laughs> şiirler. Ay, böyle olduğunu bilmiyordum. Ne zaman bu Platon'un gölgeler gerçekler konusunu işlerken bunun farkına vardım. Böyle 3 tane kitabım var. İşte kitap fuarlarına falan katılıyorum. İmza günlerim oluyor. Kendim programlar yapıyorum. Ve böyle sizler gibi işte buraya taşınalı 1,5 yıl oldu. Dostlarım gelince çok mutlu oluyorum. Tekrar hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Şimdi de Sinor Hanım'la başlayacağız herhalde. Bilmiyorum şeyi nasıl yaptınız Recai Bey programı.
Şimdi sen şarkılar, bahar şarkıları söyle. Hocam sana...
Bir mektup yaz kendine. Bir mektup yaz kendine. Ne kadar sevdiğini söyle. Saçlarını okşa usulca, gözlerine bak. Öyle uzaktan değil, derine, en derinine. En son ne zaman bakmıştın gözlerine, gözlerine? Hatırla. Başkalarının şarkısını kaç kez söylediğini yaz bahçelerde, bazen ıssız sokaklarda. Kaç bahar çiçeklerinin meyveye yatmadan döküldüğünü yaz mesela.
Kaç yaz dallarında en güzel eriklerini, yeni dünyaları gelip toplayan çocukları da yaz. Ne varsa sende var. Ne büyük tutkularla çıktığın yollarda yalnızdın. O yalnızlıkları öğüttün tek başına. Gayrı öğütülmüş unu yap mis kokulu bir ekmek, paylaş dostlarınla. Seni yarı yolda bırakanları unutma. Onlar verdi bu gücü sana. Teşekkür et onlara. Herkes seçtiği yolda. Ne zorla kimseyi çek yoluna, ne de zorla girme kimsenin yoluna. Doğru insan yanındadır. Doğrunun gelmesi için yanlışlar gider eninde sonunda. Hayat adil, sen öyle sanmasan da. Bunları da yaz mektubuna, unutma. Bir mektup yaz kendine, sözcükler, kalemler emrinde. Ne istersen yaz, senin sana mektubun kime ne? Kim bilir kalbinin yazdığı dizeleri ruhun besteler bir nihaventte. Sesim güzel değil deme, sakın ha. Çık söyle avazınca. Bu senin hayatın, senin bu sahne. Hadi durma. Bir mektup yaz kendine. At kendini denize. Çiçekler çiçek, ağaçlar ağaç, kuşlar uçuyor. Çınar ağacı heybetli. Bu şehirde ne duruyorsun? Gir mektuptan içeriye. Sen de düş düşlerine.
Kalemine sağlık.